Sevgili gençler, AYT'nin 3. ünitesi olan enerji ünitesiyle devam edelim. Şimdi enerji ünitesinde bildiğimiz gibi ilk önce ekzotermik ve endotermik olaylardan bahsedeceğiz. Bu olayların hangi tepkimelerde karşımıza çıktığı veya hangi durumlarda, hangi kimyasal olaylarda karşımıza geldiğini konuşacağız. Mesela diyor ki bize bütün fiziksel ve kimyasal değişimlerde maddelerin dönüşümlerine bir enerji değişimi de eşlik eder. Yani biz bunu daha önceden belki kısmen bahsetmişizdir. İşte bir madde işte başka bir maddeye dönüşürken enerji alabilir ya da dışarıya enerji verebilir. Şimdi enerji iki türlüdür. Hani almak ve vermek olarak düşündüğümüzde enerji veren değişimler ekzotermik, enerji alan değişimler de endotermik olarak karşımıza gelmektedir. Yani dolayısıyla hani bunu şöyle de aklınızda tutabilirsiniz. Mesela arabaların egzozu dışarıya ısı ve duman veriyor. Dolayısıyla egzoz kelimesinden dışarıya vermek anlamında egzotermiyi de enerji veren, yani dışarıya, çevreye enerji veren değişim olarak düşünebiliriz. Ekzotermik olaylar biraz önce de bahsettiğimiz gibi enerji veren olaylardır. Verilen enerji ısı enerjisi olduğundan dışarı atılan ısı anlamına gelen egzotermik terimi kullanılır. Bir sistemin başlangıçtaki toplam potansiyel enerjisi son durumdaki potansiyel enerjisinden büyük ise işte biz bu değişim esnasında E1 eksi E2 kadar enerji çevreye verilir diyebiliriz. E1 dediğimiz ilk durumdaki enerjisi, E2 dediğimizde son durumdaki enerjisidir. İkisi arasındaki fark da dışarıya verilen enerjiyi bize gösteriyor. Örneğin maddeler gazdan katıya doğru hal değiştirdiklerinde çevrelerinde ısı verirler. Mesela biz bu hal değişimini nasıl konuşabiliriz? İşte gazdan sıvıya geçmiş, ne yapacak? Isı verecek. Veya sıvıdan katıya geçmiş, yine ne yapıyor? Yine ısı veriyor. Yani dolayısıyla burada aslında bir soğuma olayı gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Bunu da yoğunlaşma ve donma terimleriyle beraber ifade edebiliriz. Gaz halinin diyor potansiyel enerjisi sıvı halininkinden büyük olduğundan gaz sıvıya dönüştüğünde aradaki fark kadar potansiyel enerjinin de çevreye verildiğini söylemiş olduk. Isı alışverişinin temel nedeni iki durum arasındaki enerji farkı diye yine hatırlatmış olalım.
Ekzotermik olaylarda başlangıç durumun potansiyel enerjisi son durumun potansiyel enerjisinden büyüktür. Bu ifade bizim için önemli arkadaşlar. Yani biz burada neyden bahsedebiliriz? Şundan bahsedebiliriz. Ürünlerin enerjisinin girenlerin enerjisinden daha küçük olduğunu söyleyebiliriz. Burada da grafikte vermiş bize. Bakın X gazı X sıvısına dönüşürken enerji veriyor. Enerji verdiğinden dolayı giderek azalan bir enerji grafiği olduğunu söylemiş oluyoruz. Yani gazın enerjisi sıvının enerjisinden daha büyük. Dolayısıyla delta E dediğimiz enerji farkı da sıvı enerjisinden gaz enerjisi, yani son durumdan ilk durumu çıkardığımızda karşımıza çıkan ifade olur. Benzer biçimde yanma olayları sonucunda ısı açığa çıkar. Yine bu da bizim için önemli bir yargıdır. Bu yargıdan bahsederken şunu da es geçemeyiz. İstisna vardır, küçük bir istisna. Azotun yanma tepkimesi hariç. Çünkü azot yanarken dışarıdan ısı alıyordu. Bunun dışarıdan ısı alması da endotermik olarak söylenebilir. Ekzotermik olaylar denklem ile gösterildiğinde açığa çıkan ısı denklemini ürünlere yazmayı da unutmuyoruz. Şimdi birazdan örneklerde göreceğiz. Mesela bakın hepsinde enerji miktarı nereye yazılmış? Ürünlere yazılmış. Ürünlere yazıldığından dolayı bu madde ürünleri oluştururken aynı zamanda bir miktarda enerji oluştuğunu ifade edebiliyoruz. Örneğimize bakalım. Diyor ki bize ekzotermik olaylarla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Çevresiyle enerji alışverişi yapan olaylardır. Arkadaşlar, bütün maddeler başka bir maddeye dönüşürken muhakkak çevresiyle enerji alışverişi yapar. O yüzden bu yargımız ekzotermik ve endotermik için ikisi için de geçerlidir. İkinciye bakıyoruz, ısı veren olaylardır. Zaten biraz önce söylemiştik ısı verdiklerini. Üçüncü olay sistemin potansiyel enerjisinin arttığı değil azaldığı olacak. Yani tam tersi bir yargı söz konusudur. Dolayısıyla cevabımız B şıkkıdır. Bir örneğimiz daha var, ona da bakalım. Yukarıdaki denklemi verilen tepkime ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi arkadaşlar burada karbon monoksit gazı oksijenle yakıldığında karbondioksite dönüşüyor. 283 kilojüllük bir enerji açığa çıkarmış. Bakalım hemen şıklarımıza. Ekzotermik bir tepkimedir. Doğru. Çünkü enerji birimi ürünlere yazılmış. Karbon monoksit ve oksijenin potansiyel enerjileri toplamı, yani girenlerin demek istiyor, karbondioksitten daha büyüktür. Zaten biz bu konuda ne öğrenmiştik? Girenlerin enerjisi ürünlerin enerjisinden fazladır. Yani B şıkkı da doğru.
Tepkime sırasında 283 kilojül ısı açığa çıkmıştır. Bunu zaten denklemden görebiliyoruz. Doğru. Tepkime sonunda sistemin enerjisi artmıştır. Hayır, azalmıştır olacak. İfademiz yanlış. Yanma tepkimesi gerçekleşmiştir. Şurada görüyoruz hemen girenlerde oksijen gazı olduğu için bunun biz yanma olduğunu söyleyebiliriz. Dördüncü örneğimizde diyor ki yukarıdaki olaylardan hangilerinde reaktiflerin toplam potansiyel enerjisi ürünlerinkinden büyüktür? Yani ne demek istiyor? Hangisi egzotermiktir? Bunu demek istiyor bize. Şimdi buna da baktığımızda kömürün yanması demiş. Kömürün yanması arkadaşlar bu azotun yanması hariç diğerleri egzotermik demiştik. Yani yargımız doğru. Suyun buharlaşması, hayır, suyun buharlaşması sıvıdan gaza geçiştir. Tam tersi olması lazım. Yanlış bir ifade. Azot gazının suda çözünmesi. Bundan da TYT kısmında bahsetmiştik. Hatta bu AYT'de gazlar konusunda da bahsetmiştik. Gazların suda çözünmesi egzotermik, yani dışarı ısı veren olduğu için bu üçüncü yargıyı da doğru kabul ediyoruz ve cevabımız C şıkkıdır. Endotermik olaylardan bahsedelim. Gerçekleşebilmeleri için çevrelerinden enerji almaları gereken olaylardır. Yani dışarıdan içeriye ısı akışı gelmesi gerekiyor. Enerji demiş, ısı enerjisi olduğundan dışarıdan alınan ısı anlamına gelen endotermik terimi kullanılıyormuş. Endotermik olaylar enerji yönüyle dışa bağımlı olaylardır. Yani kendiliğinden gerçekleşmiyor bunlar. Dikkat edelim. Gerçekleşebilmeleri için sürekli dışarıdan yeterli miktarda enerji almaları gerekir. Mesela kaynamakta olan bir suyu düşünün arkadaşlar. Eğer biz ocağın altını kapatırsak suyun kaynaması durur. Çünkü kaynama olayı sıvıdan gaza geçiş olduğu için sürekli ısı alması gereken bir durumdur diyebiliriz. Burada da yine başlangıçtaki toplam potansiyel enerji E1, yani bu girenlerin enerjisi oluyor. Son durumdaki potansiyel enerji E2, bu da ürünlerin enerjisi oluyor. Haliyle sürekli olayda ısı akışı gerçekleştiği için burada da biraz önce öğrendiğimizin tam tersi ürün enerjisinin giren enerjisinden daha büyük olması gerekiyor. Örneğin demiş, maddeler katıdan gaza doğru hal değiştirdiklerinde çevrelerinden ısı alır. Zaten katıdan gaza doğru, yani katıdan sıvıya ya da sıvıdan gaza erime ya da kaynama olaylarıdır biliyorsunuz.
Burada da örneğimizde vermiş. Erime olayı katıdan sıvıya geçişte ısı alması gerekir. Buharlaşma olayı yine aynı şekilde sıvıdan gaza geçişte ısı alması gereken bir olaydır. Katı halinin potansiyel enerjisi sıvı ve gaz halinden küçük olduğundan katı sıvıya ya da gaza dönüştüğünde aradaki fark kadar potansiyel enerjinin ısı enerjisi şeklinde çevreden alınması gerekir diyebiliyoruz. Grafikte de bahsetmiş bize. Bakın diyor ki ısı alışverişinin temel nedeni iki durum arasındaki enerji farkıdır demiş. Endotermik olaylarda başlangıç durumun potansiyel enerjisi son durumdan daha düşüktür. Burada da giderek enerji aldığından dolayı yine otomatikman enerjisinin, yani sistemin enerjisinin arttığını da söyleyebiliriz. Mesela katı halinin enerjisi daha düşük, gaz haline geçerken enerji alarak enerjisini arttırıyor. Gaz katıdan büyük enerji bakımından ya da delta E dediğimizde gazdan katıyı çıkarabiliriz. Endotermik olaylarda egzotermikte olduğunun tam tersi bir durumla karşılaşırız. Yani burada ısıyı nereye yazarız arkadaşlar? Girenlere yazarız. Sürekli ısı alma ihtiyacı hissettiğinden dolayı bakıyoruz. Girenlere yazıldığı zaman yine biz bu tepkimenin endotermik olduğunu ifade edebiliyoruz. Beşinci örneğimize bakalım. Yukarıdaki olaylardan hangilerinde reaktiflerin toplam potansiyel enerjisi ürünlerinkinden küçüktür demiş. Reaktif dediği neresi oluyor? Girenler oluyor. Girenlerin enerjisi ürünlerden daha düşük olduğunda madde ısı almış ve giderek enerjisi artmış anlamına gelir. Dolayısıyla burada da endotermik tepkimi arayacağız. Bakalım hemen. Demirin paslanması arkadaşlar yanma tepkimesidir. Dışarıya enerji salar ve egzotermiktir. Bunu almayız. Buzun erimesi katıdan sıvıya geçiş olduğu için ısı alması gerekir. Suyun elektrolizinde suyun içerisine güç vermemiz, enerji vermemiz gerekir. Bu da yani dışarıdan ısı alır ve cevabımız 2 ve 3 olur. Altıncı örneğimize bakalım. Endotermik olaylarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Bakalım hemen. Gerçekleştikleri ortamın ısınmasına neden olur. Arkadaşlar gerçekleştiği ortamın ısınmasına neden olan Ekzotermik tepkimelerdir. Dışarıya ısı saldıklarından dolayı. Oysa ki endotermik tepkimeler dışarıdan ısı alıyordu. Bunlar dışarıdan ısı aldığından dolayı ortamın soğumasına sebep olur. Yani tam tersi bir ifadenin söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi entalpi değişimine geçeceğiz. Öncelikle entalpi kelimesi nedir, nereden gelir ondan bahsedelim. Ondan sonra tepkimeler üzerinden entalpi ifadelerini kullanacağız. Şimdi termodinamik diye bir kanunumuz vardı. Önceden müfredattan çıkarılmadan önce termodinamik ifadelerinden bahsediyorduk. Burada da ısı değişimlerini Q harfiyle ifade ediyordu. Sabit hacimde veya sabit basınçta gerçekleşen ısı değişimlerini söylüyordu bize. Şimdi arkadaşlar burada entalpi ile ifade ettiğimiz ısı olayıdır. Isıyı da biz büyük H harfiyle gösteririz. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Yani dolayısıyla girenlerle ürünler arasındaki enerji değişimi ya da ısı değişimi de aynı zamanda entalpi değişimi olarak karşımıza gelir. Hemen şurada yıldızımızı atalım. Entalpi değişimini de büyük H harfinin başına delta işareti getirerek gösteriyoruz. Yani bunu da delta H ile ifade etmiş oluyoruz. Şimdi delta H ile ifade ettiğimiz bu entalpi değişimi ya da ısı değişimi de her zaman son ısı eksi ilk ısı şeklinde, yani H2 eksi H1 şeklinde ifade edilir. Son dediğimiz, unutmayın, ürünlerin enerjisidir. İlk dediğimizde girenlerin enerjisidir. Yani bizim burada delta H ile ifade ettiğimiz kavram aslında ürün enerjisi eksi giren enerjisi şeklinde ifade edilebilir. Mesela bakın ne diyor bize? Ekzotermik tepkimeler dışarı ısı verdiğinden son durumdaki entalpileri ilk durumdaki entalpilerinden küçüktür. Bundan dolayı delta H 0 küçük olur. Yani delta H'ın işareti nedir arkadaşlar? Negatiftir. Delta H'ın işareti negatiftir diyoruz. Nerede? Ekzotermik tepkimelerde dikkat edelim. Endotermik tepkimeler ise ısı aldığında son durumdaki entalpiler ilk durumdan daha büyüktür. Yani ürünlerin entalpisi ya da ürünlerin ısısı daha büyük oluyor. Bundan dolayı da son eksi ilk yaptığımızda, yani ürün eksi giren enerjisi dediğimiz zaman buradaki sayısal değerimizde delta H'in ifadesi sıfırdan büyük olur. Yani biz bunun da pozitif olduğunu söyleyebiliriz. O halde tekrar kısaca bir özet geçelim. Ekzotermik tepkimelerde delta H'in işareti negatiftir.
Endotermik tepkimelerde delta H'in işareti pozitif diye ifade edebiliriz. Şimdilik burada bırakalım. Bir sonraki ders görüşmek dileğiyle.